Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle kahvaltıda en çok sevilen ürünlerden biri olan domates kızartmasını göstereceğim. Çok güzel kahvaltılıkta mutlaka bunu deneyin derim arkadaşlar. Sade domatesi hani salata gibi yiyemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka bu tarifi bir denesinler derim. İlk olarak şöyle bir adet domates, biraz büyük boy olanı ben aldım. Biraz da hafif sulu olan domatesle yapacağım. İlk olarak şöyle tavamın alt kısmını hazırlayayım. Sıvı yağını şöyle tavamın alt taban kısmına bir yemek kaşığı olacak şekilde ekliyorum. Ekledikten sonra önce domateslerimizden başlayalım. Yuvarlak yuvarlak ben yapmayı seviyorum ama kesimi kendinize ait nasıl isterseniz de o tarz kesim yapabilirsiniz domatesinizi. Şöyle çok kalın da değil, çok ince de olmayacak şekilde yuvarlak olacak şekilde şöyle kesiyorum. Ta ki sonuna gelene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Şu son kısımda biraz kabuğun olmadığı kısım olacak şekilde almaya çalışıyorum. Yani şu kısmı temizlemeye çalıştım. Şu geri kalan kısımları da ince olacak şekilde bu kısımları da temizledikten sonra hemen tavamı altını açıyoruz. Şöyle hemen çevireyim. Biraz yağım tüm tavaya olacak şekilde şöyle çeviriyorum. Domateslerimi hemen üzerine diziyorum. Şöyle hepsini aynı anda yapamıyorum. O yüzden şu küçükleri de kenarına bırakalım. Kızartıyoruz. Üzerine hemen biberlerimizi ekleyeceğiz. Sumak ekleyeceğim ama bunun yerine pul biber de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine gelecek şekilde şöyle biraz altını kısacağım. Büyük boyut olduğum için. Tuzumuzu aslında şöyle hemen göstereyim. Yani bir şeyi tuzlar gibi ince şekilde tuzluyoruz. Biraz da üzerine kekik ekleyeceğim. Şöyle. Kızardıktan sonra diğer tarafını hemen çevireceğim. Üzerine de kızardıktan sonra yoğurt ekleyeceğiz. Çok güzel bir domates kızartması oluyor. Kahvaltılarda da çok da sevilen bir şey arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını hemen çeviriyorum.
Biraz daha hafif sulu domates oldu mu daha güzel oluyor. O yüzden ben biraz hafif sulu domates tercih ettim. Videoda hızlı olsun diye ben büyük göze aldım. Siz orta ateşte de yaparsanız da daha rahat olur. Çok pişirmiyoruz arkadaşlar. Hani çok kızartmıyoruz. Orta, ne diri ne yumuşak olacak şekilde. Birkaç dakikada çok güzel bir domates kızartması. Serviste de çok güzel görünüyor. Karabiber de kullanabilirsiniz veya farklı baharat, kendi tercihinize kalmış bir şey. Ben elimdeki olan baharatlıklarla yaptım. Şöyle yapayım, diğer tarafına da baharatlarımız geçsin. Diğer kısımlarına da. Zaten kendini hemen bırakıyor. Domates çok çabuk hemen kızaran bir gıda. Şöyle servis tabağımı hemen alayım. Şöyle altını hemen kısalım. Domateslerimi hemen şöyle şuradan alayım. Bunu da hemen. Şimdi diğer kalanları da ekleyelim. Hemen kızarsın. Aynı sosunda. Altını hemen açayım. Aynı şekilde sumak domateslerimin üzerine ekleyip biraz aynı şekilde tuzun üzerine gelecek şekilde biraz da kekik. Her seferinde aynı şekilde üzerlerine bırakıyoruz. Şöyle biraz ortalığımız yağ oluyor ama <laughs> şimdi hafif altını kısayım ben. Biraz da sulu olduğu için domates biraz daha böyle dışa doğru veriyor suyunu. Hemen diğer kısmını da çevirelim. Dediğim gibi çok pratik arkadaşlar. Hemen yapabileceğiniz kahvaltılıkta da hızlı hızlı hani gerekli olan bir ama sunumda da çok güzel tadı bulunuyor. Şunları da hemen kenara alalım. Tuz döktüğümüz için ateş biraz daha harmanlanıyor. O yüzden şöyle.
Hazır olmuş oldu. Ben çok böyle yumuşak halini sevmediğim için biraz diri olacak şekilde bırakıyorum ama siz tercih meselesi. Yumuşak seviyorsanız da domateslerinizi biraz daha kızartabilirsiniz. Hemen aldıktan sonra isterseniz de sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tercih meselesi ama ben sarımsağı çok sevmediğim için domatesi, o yüzden sadece üzerine yoğurt bırakacağım. Şöyle orta kısımda bir adet bir yemek kaşığı yoğurdumuzu ekledikten sonra zaten yerken karıştırıp yediğimiz için böylece çok güzel domates kızartmalı kahvaltılıkta mutlaka bunu deneyin arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Hatta üzerine hafif bir sumak daha geçelim yoğurdun daha güzel görünsün diye. Yaş nane de kullanabilirsiniz. Üzerine maydanoz doğrayabilirsiniz veya roka tarzı küçük küçük ama arkadaşlar yaparsanız da çok güzel oluyor. Şöyle kokusu bayağı güzel oldu. Şöyle bir şey arkadaşlar, domateslerinizi daha küçük çeri domatesler de kullanabilirsiniz. Ama onları ikiye bölmenizi tavsiye ederim. Daha güzel özü çıksın diye. Ama büyük domatesler de daha güzel sunumla ve tabaklarda daha rahat alındığı için böyle büyük hafif sulu domatesler kullanırsanız da daha güzel olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.